Selamünaleyküm dostlar. Türkiye'de herkesin farklı gündemleri var. İktidarın gündeminde yapmış olduğu hizmetler ve bundan sonra yapmayı planladığı hizmetler var. Muhalefetin gündeminde ise hepiniz malum takip ediyorsunuz, algı oyunları var. Sabah erken kalkan ortaya bir şey atıyor. Tüm Türkiye'de akşama kadar onu konuşuyor. Yalanda, algıda sınır tanımıyorlar. Ama vatandaşın gündemi biraz daha farklı. Vatandaşın gündeminde market fiyatları var. Evet, marketlerdeki o fahiş fiyatlar. Pandemide millet ekonomik olarak zaten ciddi bir şekilde yıpranmıştı ki hemen pandemi sonrasında marketlere gidince dün 5 liraya aldığı şey bugün 10 lira 12 lira olmaya başladı. Tabii vatandaş sosyal medyada ötede beride sesini yükseltiyor. Bu fahiş fiyatlarla alakalı bir hamle yapılması lazım. Bir müdahale yapılması lazım. Hani eskiler derlerdi ya, kabahat hırka olsa hiç kimse üstüne giymez diye. Herkes kabahati birbirine atıyor. İşte marketçiler diyor ki işte toptancılarda problem. Toptancı diyor ki işte üreticide problem. Üretici diyor ki tedarikçide problem. Herkes birbirine atıyor. Sonunda da Türkiye'de bir sıkıntı olduğu zaman vatandaş ne yapıyor? Cumhurbaşkanından istiyor. Ve herkes artık Cumhurbaşkanı'nın bu olaya bir el atması gerektiğiyle alakalı ciddi ciddi sesini yükseltmeye başladı. Bu marketlere olan zamları az buçuk hatırlıyoruz değil mi? Bundan birkaç sene önce, yani pandemiden önce bir patates soğan muhabbetine tıkanıp kalmıştık. Şimdi marketlerde ciddi anlamda sıkıntı var. Bizler de arkadaşlarla birlikte daha öncesinde bu konuyla alakalı kısa kısa videolar çekmiştik. Marketlere gitmiştik, fiyatları karşılaştırmıştık ve bir feryadı sosyal medya hesaplarımızdan dile getirmiştik. Bu marketlerde sıkıntı var ve birileri bu vatandaşın damarına damarına basıyor ve bunun faturası çok daha farklı olacak. Onun için buna müdahale edilmesi lazım diye. Son bir aydır Türkiye'nin gündeminde bu fahiş fiyat artması var. Öyle ya, marketlere gidiyorsun, dün aldığın ayçiçek yağı 40 lira 50 lirayken bugün 80 lira 90 lira. Gidiyorsun bir tane beyaz peynir 40 lira 50 lira. Bununla alakalı biz de arazide gözlem yapmaya başladık. Cumartesi günü çocukları aldım, büyüğünü ve okçuluk kursuna bıraktım. Küçüğünü de berbere götürüp saçlarını kestirecektim. Ama yol üzerinde giderken dedim ki şu Kısıklı'da Tarım Kredi Kooperatifi var. Bir uğrayayım oraya, bir bakayım nedir ne değildir diye bir uğradım oraya ve oradan da bir story çektim. O video var mı bizde arkadaşlar? O videoyu bir gösterebilir miyiz?
Bugün Mahir'le birlikte, Mahir buraya bak.
Evet.
Tarım Kredi Kooperatifi'nin marketine geldik Kısıklı'da. Vallahi çok güzel burası. Fiyatlar da gayet de uygun. Bence Türkiye'nin her tarafına bu marketlerden açılması lazım.
Bu videomuzda şunu söyledik ve bu marketin yapısı da hoşuma gitti. Çünkü sadece Tarım Kredi Kooperatifi'nin ürettiği ürünler değil, bütün ürünler var orada. Her şey. Sabunundan bisküvisine, işte bakliyatından zeytinine, kahvaltısına her şey var orada. Yani normal Türkiye'deki büyük marketlerde ne varsa bu Tarım Kredi Kooperatiflerinde de o var. Ve fiyatlar da hemen hemen aynı. Ama Tarım Kredi Kooperatifi'nin kendi ürettiği ve direkt üreticiden satın aldığı ürünler var. Özellikle bakliyat konusu Ve süt ürünleri konusunda da fiyatlar gayet uygun dedim ben. Ve bu marketlerin sayısının da Türkiye'de hızlı bir şekilde arttırılması lazım. Yoksa 3-5 tane bu işi tekeline almış olan market zincirlerin sahipleri Türkiye'de kaos ortaya çıkaracaklar. Süleyman Demirel'in çok güzel bir sözü vardır. File var ya, file, mutfak filesi. İşte o file iktidar düşürür diye. Evet, çok güzel hizmetler yapıyorsunuz. Köprüler yapılıyor. Efendim Avrasyalar, tüneller, İHA'lar, SİHA'lar, teknoloji gelişiyor. Hastaneler yapılıyor, yollar yapılıyor. Vatandaş bunları görüyor ve bunun için de Cumhurbaşkanı'nı vatandaş seviyor ve takdir ediyor. Ama vatandaş diyor ki Sayın Cumhurbaşkanım, biz oturup da asfalt mı yiyeceğiz diyor. Yani Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü mü yiyelim? Ne yapalım? Bu marketlerde ciddi bir şekilde bizim belimizi büküyorlar diye bir feryadını dile getirdi. Hatırlayın, patates soğanın olduğu dönemde eğer siz bu milletin mutfak ihtiyacını gidereceği noktaları birilerinin tekeline bırakırsanız onlar 2023 senesine giderken, yani seçimlere giderken çok ciddi problemler oluşturabilir. O zaman ne yapacaksınız? Bir önceki dönemde hükümet bu konuda tabiri caizse çıplak yakalandı. Yani tam seçimlere birkaç ay kala bir patates soğan krizi başladı. Cumhurbaşkanı olaya müdahale etti. İşte halk tanzim pazarlar kuruldu, çadırlar kuruldu ama bir yere kadar. Onun için Türkiye bu dönemde çok hızlı bir şekilde bu konuda tedbir alması lazım diye bir story çektim. Hatta story'den sonra da bazı vatandaşlar evet abi çok güzel bir konuya değindin diye bir DM'den yazdılar bana. Bazıları da dedik işte abi ya orada da işte 68 lira, burada da 70 lira. Zaten fiyatlar aynı. Tarım Kredi Kooperatifinin fiyatları diğerlerine. Herkes değişik değişik yorum yaptı. Ama genel anlamda şu vardı. Tarım Kredi Kooperatifi özellikle kendi ürünlerinde, yani bakliyatlarda ve süt ürünlerinde, kendi ürettiği ürünlerde çok ciddi derecede bir fiyat farkı var diğer marketlere nazaran. Onun için oralar uygun. Belki eğer bu marketlerin sayısı artar da toptan alımlara başlanırsa o zaman işte şampuanda da, mutfak araç gerecinde de, sebze meyvesinde de, kahvaltılık ürünlerde de, süt ürünlerinde de hepsinde çok ciddi bir indirim yapılabilir ve fiyat da belli yerde tutulup Türkiye'de bir fiyat denge politikasını bu marketler uygulayabilir diye cumartesi günü bir video çektim. Pazar günü Cumhurbaşkanımız kalktı, işte eşi Emine Hanım'la beraber, heyetle beraber Tarım Kredi Kooperatifini gitti ziyaret etti. Fiyatlara baktı, oradaki karşılaştırmayı yaptı ve ardından da dışarıya çıkıp bir açıklama yaptı. Bakın arkadaşlar, Cumhurbaşkanımız markete gidiyor ve oradan alışveriş yapıyor. Ardından devam edelim 3. sırada ve Emine Hanım da kendisine eşlik ediyor. Yerinde görüyor olayı ve ardından dışarıya çıkıp açıklama yapıyor. 5 numarayı getirir misiniz? Açıklamada da diyor ki Cumhurbaşkanımız, bu tarım kredi kooperatiflerinin burada gördüğümüz gibi market çeşitli ürünler noktasında, kalite noktasında, fiyatlar noktasında gayet uygun diyor. Yani burası normal, hani sadece zirai ürünler satarlardı. Yani çiftçilerin kullandığı zirai, işte tohum, gübre, şu bu falan. Ama şimdi mükemmel bir market, rafların dizaynı, kalitesi, ürün çeşitliliği, her şeyi çok uygun ve içerisinde de diğer marketlere nazaran fiyat olarak da uygun ürünler var diyor Cumhurbaşkanımız. Ve bunları da 500-600 metrekareden aşağıya olmamak üzere Türkiye genelinde 1000 tane market açacağız diyor. Bunun talimatını verdik, çalışma başladı. Bu gerçekten hani milletin alım gücü için çok güzel bir hamle ve herkes de bu açıklamayı takdir etti. Ama gel gör ki sol cenah devamlı ne yaparsan yap, vatandaştan yana bir şey dahi yapsan onu algıyla farklı bir noktaya taşımaya gayret ediyorlar. Şimdi Halk TV şöyle bir şey paylaşmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan fiyatlar vatandaşımızın kesesine uygun. Bakın TL1. Cumhurbaşkanımız fiyatlar milletin kesesine uygun falan bir şey demedi. Çünkü bunlar algı yapıyorlar. Yalan konuşuyorlar. Milletin gözünün içine baka baka yalan konuşuyorlar. Haberin içine giriyorsun. Haberin içerisinde Cumhurbaşkanımızın söylediğini düzgün bir şekilde veriyorlar. Ama manşette ayrı. Şimdi bir bakıyorsun sosyal medyada insanlar haberin içeriğine girip okumuyorlar. Sadece işte manşete bakıyorlar, fotoğrafa bakıyor. Adam bunu görüyor. Yürü git lan diyor. Cumhurbaşkanına bak. Neymiş? Fiyatlar uygunmuş. Tabii ya senin tuzun kuru falan diye giydiriyor adam. Zaten istedikleri şey bu. TL1 de aynı şeyi yapıyor. Fiyatlar uygun demedi Cumhurbaşkanımız. Fiyatlar diğer marketlere nazaran tarım kredi kooperatiflerinde daha uygun ve bu uygunluğu daha da çeşitlendireceğiz. Türkiye'nin 1000 noktasına bu marketlerden açacağız ve hiç kimse kafasına göre bu milletin hani mutfağına, tenceresine, ocağına el atamayacak. Bu milletin cebinden haksız yere o para alınmayacak. İşte biz dengeyi bu şekilde kuracağız tarzında bir irade koydu ortaya ama haber merkezlerin aldığı şekil bu. Ve öyle bir çalışıyorlar ki bu haberi böyle havada bekleyen bir kitleleri var. Ama Cumhurbaşkanımızın yanında duran, onunla beraber yol yürüyen, onun yaptığı hizmetleri, fedakarlığı, gayreti gören adamlar bile ya şimdi Cumhurbaşkanımız da yani bunu yani olmamış bu. Abi adam bir algı kuruyor. Maalesef sen de sazan gibi o algıya geliyorsun. Ve biz bunları söylediğimiz zaman da troll oluyoruz, yalaka oluyoruz, şu oluyor. Arkadaş bu marketlerden biz de alışveriş yapıyoruz. Biz de evimize bu marketlerden bir şeyler alıp götürüyoruz. Buradaki feryadı da dile getirmeye gayret ediyoruz. Şimdi Cumhurbaşkanımızın yaptığı o açıklamayla Halk TV'nin, TL1'in verdiği bu manşet yan yana getirildiği zaman aradaki algı oyununu görebiliyoruz dostlar. Yine aynı şekilde Bir Gün Gazetesi, Duvar Gazetesi. Bakın arkadaşlar arada dağlar kadar fark var ve bu tam bir algı oyunu. Hani şark kurnazlığı yapılıyor. Fiyatlar gayet uygun. Vatandaş ne diyor? Ya Sayın Cumhurbaşkanımız neresi bunun uygun ya? Çünkü bu manşete verilecek tepki budur. Ama şu şekilde vermiyorlar ki. Cumhurbaşkanımız tarım kredi kooperatiflerinde fiyatların gayet uygun olduğunu ve bunu da Türkiye'de 1000 tane şube açacağız diye vermiyor onu. Burada şark kurnazlığı var. Ama şunu söyleyeyim. Ya geçen sene dolar işte 8 lira 8,5 civarındaydı. İşte 7 liradan oraya çıktı, fiyatlar arttı. Bu tamam. Ya arkadaş son bir yıldır dolar hemen hemen aynı banklarda duruyor. Ama fiyatlar 2'ye 3'e katlanmış. Enflasyona bakıyorsun %17-18'lerde enflasyon ama fiyat artışları %100, %150, %200. Neymiş efendim? Serbest piyasa var mı? Vatandaşın istediği şey şu. Evet, bu çok güzel bir hamle. Eğer Türkiye'de 1000 tane devletin kontrolünde market açılırsa işte insanlar o kafasına göre fiyatlarla oynayamazlar ve milleti manipüle edemezler. Onun için alınmış bir tedbir. Ama bunun yanında öyle millet alışverişte görsün. İşte Çalışma Bakanlığı eleman göndermiş, müfettiş göndermiş. 3 lira 5 lira ceza yazarak bu iş olmaz. Eğer bu ülkede milletin cebindeki paraya elini uzatan, haksız yere o parayı tırtıklamaya çalışan kim olursa olsun, A101'i, Şok'u, işte bilmem BİM'i, Migros'u, şusu busu, kim olursa olsun onlara öyle bir ceza verilmesi lazım ki kapatma cezası verilmesi lazım. Ve medya tarafından da linç edilmesi lazım. Çünkü bunlar başka bir şeyden anlamıyorlar. Bu coğrafyada esnafları kontrol eden, esnaflara belge veren, esnafları teftiş eden Ahi Evran diye bir teşkilat vardı Osmanlı'da. Ve bu Ahi Evran teşkilatı böyle tebdili kıyafetle ara ara esnafları gezermiş. Eğer o esnafların içerisinde hileli mal satan olursa, tartıda yanlışlık yapan olursa, çürük mal satan olursa, bir malın ederinin üzerine kat be kat fiyat koyarak onu satmaya çalışan birisi olursa onun dükkanının önüne bir çift papuç asılırmış, ayakkabı asılırmış. Bu ne demek biliyor musunuz dostlar? Bu adam hileli mal satıyor demek. Bu adam haksız kazanç elde ediyor ve onun için biz de bu dükkanı afişe ediyoruz derdi Ahi Evran. Onun için sadece öyle 3-5 lira, adam öyle bir fiyat koymuş ki 5 liralık şey yapmış 10 lira. Türkiye genelinde var bilmem kaç bin tane şubesi. Abi günlük oradan zaten 300-500 bin lira oradan bir tane üründen para kazanıyor. Ya sen bu adama 30 bin lira 50 bin lira ceza versen adama dokunmuyor ki. Versin diyor cezaya, önemli. Ceza diyor en fazla yazar 100 bin lira 200 bin lira, ben onu iki maldan çakarım bu millete. Kafa bu şekilde çalışıyor bunlarda. Birisi açıklama yapıyor, biz %1 karla çalışırız. Ya yürü git, %1 karla çalışılıyormuş. Nasıl oluyor bu? Aynı ürün, hiçbir değişiklik yok. Bir ay önce 8 lira, şimdi 14 lira, şimdi 19 lira. Bu nasıl bir artıştır? İşte dünyada şu oldu bu oldu. Abi pandemi döneminde herkes kapalıydı ama marketler kapalı değildi. Bu sektör pandemi döneminde normal kazancını zaten 2'ye 3'e katladı. Gerekiyorsa bu dönemde zarar edecek. Pahalı alıyoruz. Zararına sat arkadaş. Bir kere de sen zarar et. Bir kere de sen vatandaşın yanında dur. Cumhurbaşkanımızın bu konudaki bu iradesi bir hamle. Bundan sonra çok daha farklı yaptırımların geleceğine inanıyoruz. Ve vatandaş olarak da bunu bekliyoruz. Çünkü bu millet çok zor bir süreçten geçiyor. Bu zor sürecin içerisinde kendi içimizde, yani o pirincin içerisindeki beyaz taşlar var ya, o görünmeyen taşlar. Onların ihanetini kaldıracak bir durumda değil bu millet. Evet, doğalgaza bakıyorsun Dünyada %200, %300 enerji konusunda bir artış var. Birçok devlet bu konuda sos vermeye, sinyal vermeye başladı. Krizler ortaya çıkıyor. Doğalgaza zırt pırt zam geliyor, elektriğe zam geliyor, ona zam geliyor, buna zam geliyor. Bu konuda hükümet, devlet ve özellikle de Cumhurbaşkanımız elini taşın altına koyması lazım. Bu millet artık haddinden fazla yük taşıyacak ne takatı kaldı, ne enerjisi, ne de gücü kaldı. Bu millet bu dönemde özellikle 2023'e gittiğimiz böyle bir sürecin içerisinde devletin kendi yanında olmasını ve hatta ve hatta devletin kendisinden, yani vatandaştan biraz yük almasını bekliyor. Tarım kredi kooperatiflerinin 1000 tane açılacak olması bir hamledir. Bundan sonrasının da geleceğine inanıyoruz ve sosyal medya üzerinden siyaset devşirme adına algı oyunu yapmaya çalışan bu tiplerin de vatandaşın karına hiçbir şey istemediğini bütün milletin tekrar bilmesi lazım. Onun için o Aslı Aydın Taşbaş mıdır nedir bir tane var ya, zırt pırt her şeye muhalefet eden kadın. Bundan bir hafta önce ne olacak bu marketlerin hali, bu vatandaş isyan ediyor, ya arkadaş diye açıklama yaparken dün Cumhurbaşkanımızın tarım kredi kooperatiflerinin Türkiye'de 1000 tane açılacağını duyurmasının üzerine kalkıp arkadaş devletin işi gücü yok da marketçilik mi yapacak? Peki o diğer marketlerdeki çalışanlar ne olacak? Onlar oradan ekmek yiyorlar. İşte o marketlerin sahipleri işçileri atarlar işten. Devlet böyle yönet. Ya arkadaş hani vardır ya Anadolu'da bir laf. Kardeş sen ne emmeye geliyorsun ne öbür tarafa geliyorsun. Sen ne istiyorsun kardeş? Sen ne istiyorsun? Vatandaşın bir feryadı var ve biz de o feryadı dile getirmeye gayret ediyoruz. Bundan sonra da getirmeye devam edeceğiz. Türkiye hem devlet olarak hem hükümet olarak hem de millet olarak zor bir süreçten geçiyor. Hatta sadece Türkiye değil, dünya zor bir süreçten geçiyor ve bu zor süreçte herkesin beklediği şey şu. Bu ülkenin dümeninde, kaptan dairesinde Recep Tayyip Erdoğan var. Ve o Recep Tayyip Erdoğan'dan, yani kaptandan şunu istiyor. Bizi yara bere almadan sağ salim limana ulaştır diyor. Onu bekliyor. Biz de onu bekliyoruz. Kalın sağlıcakla.